Merhaba arkadaşlar. Hasan Yalçın dostları, hepiniz hoş geldiniz. Kaybettiğimiz kişiler ardından yapılan konuşmalar ve yazılar eğer tanıdığımız biri veya yakınımız ise genellikle olumludur. Benim en beğendiğim ifade, eğer kaybettiğimiz bir kişi ne zaman unutulursa o zaman ölmüş demektir cümlesinde kendisini bulur. Hasan Yalçın'ı 22 yıl sonra aynı heyecan, sevgi, saygı ve özlemle anıyorsak yaşamaya devam ediyor demektir. Hasan Yalçın'ı tanıyan bizler, anılar biriktiren bizler, yaşamın doğal akışı sonucu bir zaman sonra olmayacağız. Artık Hasan Yalçın ile anılarını doğrudan paylaşan kimse kalmayacak. Fakat Hasan Yalçın unutulmayacak ve yaşamaya devam edecek. Bugün Atatürk'ü doğrudan tanıyan hiç kimse hayatta değil. Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük önderimiz her gün daha çok kişi tarafından tanınmaya, anlaşılmaya, bıraktığı eserlerle yaşamaya devam ediyor. Ve her gün daha büyüyen sevgiyle sonsuza kadar yaşamaya devam edecek. Sadece Atatürk gibi devrim yaparak bir ulusun ve mazlumların kaderini değiştirenler değil, devrim için eğilmeden, bükülmeden mücadele ederek yaşamını yitirenler de unutulmayanlar arasına katılarak ölümsüzlük kervanı içinde yerlerini almıştır ve almaya devam edecektir. Hasan Yalçın ve kardeşi Mehmet Bedri Gültekin gibi. Hasan Yalçın'ın şekillenmesinde esin kaynağı olan büyük edebiyatçılar Dostoyevski, Balzac, Kafka gibi. Bu yazarların eserleri içinde başyapıt olanlar vardır. Bundan 100-200 yıl önce yazılmasına ve döneminden yola çıkmasına rağmen bugün bile yeniden okuduğumuzda ilk günkü gibi tat veren başyapıtlar. Tıpkı Hasan Yalçın'ın dönekleri gibi. Sadece yazdığı dönemin dönekleri ile sınırlı değildir. Daha birkaç gün önce bir yazarımız makalesinde Hasan Yalçın'ın Dönekler kitabından alıntı yapıyordu. Hasan Yalçın'ın Dönekler kitabında yer alan isimler doğal olarak o dönemle sınırlı olsa bile yaşadığımız her gün kişilere eklemeler yapabiliriz. Ve insanlık bugün, yarın, 10 bin yıl sonra bile yeni isimlere bu başyapıt içinde layık olduğu yeri şekilde yer verecektir. Bir yazarın eserine yeni kahramanlar ekleyemezsiniz veya bir ressamın eserine daha güzel olur diye yeni bir renk ekleyemezsiniz. Başka bir örneği var mı bilmiyorum. Hasan Yalçın'ın dönekleri benim ufkum 10 bin yılıyla sınırlı. Fakat siz sonsuza kadar uzatabilirsiniz. Her gün yeni isimlerle zenginleştirilebilir bildiğim tek kitaptır. Hasan Yalçın ilk satırlarını kendisinin yazdığı ve devamının sınıflı toplum var oldukça, belki sınıfsız toplumda bile yeni isimler eklenerek yazmaya devam edilecek bir şaheser bırakarak kıvrak zekasının eşsiz bir örneğini bize bıraktı. Yaşadığımız bu günlerde artık 10 yıl veya 1 yıl değil, her gün Yeni döneklerle, yeni isimlerle kitabı zenginleştirebiliriz. Başka dillere çevrildi mi bilmiyorum. Fakat mutlaka çevrilmeli ve şu not düşülmelidir. Bu kitapta yer alan geçen isimler Türkiye'nin o dönem gördüğü dönekleri yazmakla birlikte kitabın sonuna kendi ülkenizdeki dönekleri ekleyerek gelecek kuşaklara aktarmak gibi bir göreviniz var. Eminim ezilen ülkelerin dönekleri çoktur. Ruslar Sovyetlerin dağılma sürecinde dönekleri yazsın. Iraklılar Saddam'ın yıkılmasında ve Irak'ın parçalanmasında görev olan dönekleri yazsın. Libya, Suriye, Yugoslavya ne büyük hazine devreder gelecek kuşaklara. Sadece Ukrayna'yı tahmin edebilirim. Sanırım palyaçoları eklerler. Güzel ülkemizin döneklerini unutmayalım diye Hasan Yalçın yazarak bize bıraktı. Bu kitabı zenginleştirmek bizim elimizde. Etrafımıza şöyle bir göz gezdirirsek çok sayıda örnekler bulur ve kitaba ekleriz. Tek bir eksikliği olur tabii. Hasan Yalçın'ın eşsiz, akıcı dili ve zekası. Önceleri gerçek Hasan Yalçın'ı anlatan ve gelecek kuşaklara aktaran bir kitabın mutlaka yazılması gerektiğine inanıyordum. Özellikle Hikmet Çiçek'e sipariş verilen <coughs> ve Hasan Yalçın'la alakası olmayan kitaptan sonra, ki o kitapla ilgili görüş ve eleştirilerimi Bilim Sosyalizm Dergisi'nde yayınladık. Bugün düşüncem tamamen değişti. Hasan Yalçın yazdığı Dönekler kitabı ile adeta beni kimsenin yazmasına ihtiyacım yok. Siz kitabın devamını yazın yeter demiş. Bir ülkenin ne kadar çok hain ve döneği varsa daha fazla kahramanı vardır. Hasan Yalçın yüreği sevgi dolu bir kahramandır. Sevgili Hasan Yalçın, mezarının başında toplanmamıza, konuşma yapmamıza, ardından kitaplar yazmamıza senin ihtiyacın yok biliyoruz. Fakat bizim ihtiyacımız var. Boş bıraktığın sayfaları doldurarak hayatınızı verdiğiniz bağımsız, demokratik, halkçı Türkiye mücadelenizi ömrümüzün sonuna kadar sürdüreceğimize söz veriyoruz. Işıklar içinde uyu, rahat uyu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yalçın'ın zaten Dönekler kitabını söyledi. Yani bugünkü mafya düzeninin içerisine nasıl geldiğimizi hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Biz bu mafyalaşmayı durdurmak için Hasan Yalçınlar gibi insanların varlığı sayesinde 40 yıl geciktirdik. Ama bizim hem ömrümüz yetmedi hem enerji gücümüz yetmedi. Kimisi öldü, kimisi teslim oldu yani diyelim. Ve ama Hasan Yalçınlar böyle ülkeler içerisinde İttihat Terakkilerin, Kuvayi Milliyelerin temel özüdür. Dolayısıyla bu ülkeden yeniden bu mafya düzeninden kurtulmak için Hasan Yalçınlar mutlaka gelecektir arkasından. Mutlaka gelecektir. Size bir tek anımı söyleyeyim. Yani daha o zaman Mao'nun adını kimsenin bilmediği tarihlerde Hasan Yalçın Teknik Üniversite Öğrenci Birliği Başkanı iken Mao'ya telgraf çekti ve Mao'ya çektiği telgraf o zamanki Milliyet gazetesinde manşet olmuştu. Yani düşünün o 68 kuşağının enerjisini, iradesini ve yenilmezliğini, ölümü gözüne alarak mücadele verişini, yani bunun tek adı var devrimcilik. Yani onlar bu Türkiye'ye gelmiş sayılı devrimcilerdendi. Ruhu şad olsun, sevgi ve saygıyla anıyorum. Hepinize teşekkür ederim.